Türkiye'nin en gizemli 5 yerini kimse bilmiyor ama bu lokasyonlar tarihin en büyük sırlarını saklıyor. Kapadokya'nın altındaki Derinkuyu yeraltı şehri 18 kat derinliğinde ve 20 bin kişiyi barındırabiliyordu. Neden bu kadar derin inşa edildi? Pamukkale'nin yanındaki Hierapolis antik şehrinde Ölüler Kapısı var. Buradan çıkan zehirli gazlar sadece belirli hayvanlara zarar veriyordu. Trabzon'daki Sümela Manastırı 1600 yıldır kayalıklarda duruyor. Nasıl inşa edildiği hala bilinmiyor. Nemrut Dağı'ndaki dev heykeller 2000 yıldır gizemini koruyor. Kim yaptırdı bu anıtları? Son olarak Göbekli Tepe. Stonehenge'den 6000 yıl daha eski ama nasıl yapıldığı çözülemiyor. Bu yerlerden hangisini ziyaret etmek istiyorsun? Yorumlarda söyle. Belki bir sonraki gezin için ipucu verebilirim.